İlker Bayar, be careful and play wisely.
Lan
Bana bir mızrak lazım. Şu ucube Kutay'ı ayarla.
Aa, ananı sikeyim.
Aşağı düştür ama sen kendini görmedin.
İlker Bayar benim malım.
Hadi bismillah.
Evet. Yok kendim görmedim değil ya. Map değişti.
İşte baba 2'ye 1.
İlker Bayar, ben sana güveniyorum. Dualarım seninle.
O kadar kolay mı lan? Kolay mı lan o kadar?
Evet be. Oberyn Martell amına koyayım ya. Ne lan bu?
Kolay mı lan o kadar?
Zahit bizi tan eyleme hadi.
Elindekini fırlatmak yok yalnız.
Ha. <laughs> Boğazım şişti gülmekten amına koyayım ya. Oha! Oberyn Martell ya bu.
Versene lan. Top. Ha, onu mu alacaksın?
Aa!
O da benim.
Rakibiyle alay ediyor.
Hayır. Fare takıldı. O kadar charge'lamayacaktım.
İlker Bayar hadi yemeğini soğuttun, yemeğini soğuttun.
Farem takıldı. Farem takıldı. At hadi at.
Yemeğini soğuttun artık. Ha, bunlar çok severler İlker Bayar mayın oturmayı. Mayın eşeği bunlar.
Yenek de şunları Tunay.
tamam yenek yenek.
Aa!
Kanka dur.
Orospu ya.
Ya Allah belanı ver.
Ama İlker Bayar hadi.
Ha onları da.
Sabırsızlandım ya. Okey. Biraz daha. Rakibi yoruyor çevik hamleleriyle ama çok zaman kaybetti.
Aldı kanka silahını.
Attı geri. Hata yapıyor İlker Bayar.
O bombayı yemeyelim.
İşte bu.
Ya.
Siktir lan.
İlker Bayar ve
Ya of ya.
<laughs> 3-1 arkadaşlar.
ufak götü.
Hadi hadi siz biraz daha oynayın.
İşte bu.
Amına kodum Kutay'ı ya.
Biraz daha oynayın belki <laughs> ileride yenersiniz amına koyayım.
Yani biraz
Hayır, bu gerizekalı
Son el gel. Son bir el gel.
daha oynayın da yani bilmiyorum, biraz daha oynayın da belki hani
benden iyi oynuyor amına koyayım. Şimdi ne damage yedi.
Gel son bir kez daha gel.
eğlenir.
Öldüm.
Gel gel.
Hadi hadi gelelim.
Ya gerizekalı ya.
Ama yani onu söyleyeyim. İlker Bayar burası çok tehlikeli ya. İkimiz burada oynamayalım.
Tamam.
<laughs> I said bro. Kanka şu şey beni kanka beni şu mızraklıya ver ya.
Oğlum gelsenize sola.
Diğeri dövüyor beni.
Kanka mızraklı.
Ha, Orion. Kutay galiba.
Kanka o da beni takip ediyor. Ne yapacağız?
Sorun yok ya. Aa. <laughs> Sanaymış.
Sıkıntı yok.
Evet. Tamam.
Çok iyi.
Tamam.
Götür bana gücü.
Peşindeyim onun.
Benim üç canım var.
<laughs> Artık
İki.
Ananı sikeyim ya.
Al amına kodum al. Oyun mu istiyorsun? Bir daha geleceksin mi?
Siktir git lan.
<laughs>
Bu arada çıkardım oradan.
Bir dakika.
Konuştuğun için sen laf atınca çok sinirleniyorum kanka.
Bir dakika. Öyle olmuyor.
Bu sinirli adam Gandalf mı? Gel bakayım öfkeli maymun.
Kanka çirkin maymun, tipsiz maymun.
<laughs> Tipsiz maymun.
Benim bir Alza'yı almam lazım ya. Ama yani bunların beni öldüreceğini bildiğim için.
Ay ananısını sikeyim ya.
Versene kanka şu kılıcı.
Ilker Bayar bana onu verdirtmediler ya. This is my last chance bro.
Çok iyi lan o balta.
Okey. Ilker Bayar ben sağdayım.
Tamam şu kutuya bir tane vursana ya.
Tamam Kutay hedefim.
Nasıl siktim?
Bu mu? Ha.
Bu kanka. Bu da gitti kanka.
Tamam. Gel kanka poz verelim. Öldü galiba bu. Aa!
Ölmemiş kanka.
Geliyor. <laughs> Ne yapmam gerekiyor?
Kanka farem takılıyor.
Aa!
Neyse ayarlı.
Tamam ben gidip öldüreyim o zaman. Tamam.
Helal büyücü.
Tuta zorlama la. Bak ben bu filmi bir yerden izledim.
Ya laf anla atmayın lütfen. Hadi ben çıkıyorum, sinirlendim ben.
Bir kere daha oyna, gel gel. Son.
Ya yok, seninle de oynamam bir daha salak herif.
Bitirelim. Bitirelim. Bitirelim gel.